2010 yılında bir Apple etkinliğinde Steve Jobs iPad'i tanıttı. 2010 yılı sonunda New York Times muhabiri Nick Bilton'a çocuklarının iPad kullanmadığını söyledi. Evde çocuklarının teknoloji kullanımına kısıtlama getiriyorlardı. Bilton daha sonra tüm teknoloji devlerinin aynı şeyi yaptığını keşfetti. Yine Bilton'un ifadesiyle kendi malınına kafayı bulma durumu.
Bugün yüz milyonlarca Instagram kullanıcısı hayatlarını gönderiler ile gerçek zamanlı olarak paylaşıyor. En yüksek bağımlılığa sahip World of Warcraft oyununda görev tamamlamak can alıcı nörolojik noktalara dokunuyor. Netflix'in sonraki bölüm butonu ile zaman algımızı yitiriyoruz. Twitter'ın sürekli güncellenen içeriği ekrandaki sınırsız bilgi akışı bir av ödülüne dönüşüyor. Facebook, Pinterest, Google aramaları, online alışveriş siteleri sürekli bize eyleme geç çağrısı yapıyor ve biz de geçiyoruz. Sonsuzluk havuzları. Doğayla bağlantımızı kaybediyoruz.
Evet, doğayla bağlantımızı kaybediyoruz ve ben bu şekilde insanoğlunun mutlu olamayacağına inananlardanım. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Teknolojinin ve cihazların kölesi miyiz sorusu biraz agresif gelmiş olabilir. Sonuçta bugün bilgisayarımızı açmadan iş yapamaz durumdayız. Diğer yandan pandemi vesaire derken sosyalleşme ihtiyacı hissettik ve bunun için de bir takım toplantı programlarını, sosyal medya platformlarını kullandık. Aslında bunlar biraz kişisel tercih. Örneğin ben arkadaşımla sohbet ederken yüz yüze olmayı, ortamın dokusunu hissetmeyi, o şekilde bir kahve içmeyi severim. Başka birisi daha çok insanla etkileşime girmek isteyebilir ve bunun için sosyal medya platformlarını kullanabilir. Sanıyorum buradaki doğru soru insan için, insan psikolojisi için hangisi daha sağlıklı? Sonuçta teknolojiyi yanlış kullandığımızda zaman ve enerji kaybına neden oluyor. 2013 yılında Candy Crush oyununu 500 milyondan fazla kişi indirdi. Çevrim içi satın almalarla şirkete yaklaşık günlük 1 milyon dolar kazandırdılar. Diğer yandan dünyanın en çok bağımlılık yapan oyunu World of Warcraft'ın 10 milyondan fazla kullanıcısı, aktif kullanıcısı var. Evet, bu teknolojiyi yaratanlar işlerini çok iyi biliyor. Arka plan renklerinden kullanacakları puntolara, ses düzeylerine kadar nasıl bağımlılık yaratacaklarını bugüne kadar milyonlarca kullanıcıyla test ettiler ve hala test ediyorlar. Evet, bazı şeyler kişisel tercih. Peki kişisel tercih olmadığı noktada, yani aslında bu teknolojilerin bu kadar içinde olmayı istemeyip de bir şekilde kendimizi alamadığımız noktada, o zaman kölesiyiz diyebilir miyiz?
Eğer Gülçin abartıyorsun o kadar da değil diyorsanız lütfen telefonunuza bakın. Ekran izleme sürenize bakın. Kaç saatinizi hangi uygulamalarda geçirmişsiniz? Çoğu insan günde 1-4 saatini telefonda geçiriyor. Eğer ortalamadan hesap edersek bu haftada 14 saat, ayda 54 saat demek. Yani bir ayda 2.3 günü başımız eğik telefonda geçiriyoruz. Araştırmalar daha acımasız. Bir insan ömrünün 11 yılından bahsediyorlar. Onlarla olmuyor, onlarsız da olmuyor. Aslında teknolojide bir sorun yok. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, klima için kendi adıma minnettarım. Sorun teknolojiyi kullanma şeklimizde. İşte bu noktada stratejik kullanmayı önerebilirim. Amacımız bilgi edinmekse her yerden bu kadar bilgi yağarken zaten hepsine hakim olmamız imkansız. Bu konuda sadece odaklanacağınız bilgiyi seçin ve sadece o kısımları araştırın diyebilirim. Ya da bu konuyla ilgili tüm uzmanların ilk önerisi olan cihazlarınızı kullanmadığınızda gözünüzün önünden kaldırın önerisini paylaşabilirim. Ya da yapılan bir araştırmaya göre bir günde telefonumuza ortalama 2617 kez dokunuyormuşuz derim ve siz de çok şaşırırsınız. Evet, bu konuyu önce bağımlılık olarak bakmıştım ve teknoloji şirketlerini, yarattıkları teknolojileri nasıl bağımlılık yaratmaya çalıştıklarını araştırdım. Hatta sosyal mühendisleri bile araştırdım. Bizi nasıl kancalarına takıyorlar, nasıl birbirimizle dakikalarca didişmemizi sağlıyorlar diye. Ama büyük resim bu değil. Elbette ki telefonlarımızdaki mavi ışığın amacının bizi uyanık tutmak olduğunu bilmek bir fark yaratacaktır. En azından uykuya gitmeden önce elimiz telefona giderken hayır, sağlıklı bir uyku istiyorum, şu an telefona bakmayacağım dememizi sağlayabilir. Ama bu bir bağımlılık değil. Bu bir alışkanlık. Canımız sıkıldığında Twitter'da gezinmek, kitap okurken aklımıza bir şey takıldığında hemen Google'ı açıp aratmak, kendimizi yalnız hissettiğimizde Facebook'a bakıp arkadaşlarımız ne yapıyormuş diye gezinmek birer alışkanlık. Ve eğer bizi rahatsız ediyorsa, hayatımızı olumsuz yönde etkiliyorsa kötü bir alışkanlık. Beyin enerji tasarrufu için kısa yolları tercih eder. İşte alışkanlıklarımız bu kısa yollardır. Böylece aslında düşünmemiz gereken şeyleri düşünmek için enerjisi kalır. İşte alışkanlıkların nasıl çalıştığını bildiğimizde değiştirebiliriz. Yeter ki bunun için karar verelim. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Sağlıksız bir alışkanlıktan kurtulmak için onun yerine yeni bir alışkanlık koyup bunu rutine çevirmemiz gerekiyor. Ve bunu 3 adıma bakarak yapabiliriz. Evet, biraz sonra vereceğim örneği konumuz teknoloji olduğu için teknolojiden vereceğim. Bu yöntemi tüm alışkanlıklar, tüm konular için uygulayabilirsiniz. Evet, ilk adım işaret. Bizi bu davranışı yapmaya iten, bizi tetikleyen şey ne? Eğer bu işareti bulmakta zorlanırsanız 5 yere bakabilirsiniz.
Dışarıdan bir uyarıcı, bir tetikleyici mi alıyorsunuz? Örneğin önünüze bir reklam düşüyor ve kendinizi bir anda online alışveriş sitesinde buluyorsunuz. Ya da bunu belli bir mekanda mı tekrarlıyorsunuz? Ofisinizde belki sıkıcı buluyorsunuz ve bu davranışı aslında ofisinizde çok sık tekrarlıyorsunuz. Ya da belli bir zaman aralığında mı? Bu davranışı tekrarlarken hangi duygu içinde oluyorsunuz? Sıkıntı mı? Eğlence arayışı mı? Yalnızlık hissi mi? Ve çevre, insanlar. Bu davranışı yaparken çevrede insan var mı? İnsanlarla etkileşim halinde misiniz? Evet, bu 5 yere bakarak tetikleyicinizi, sizi bu davranışı yapmaya iten şeyi bulabilirsiniz. İkinci tanım rutin. Rutinimizi tanımlayacağız. Rutin genellikle yapmaktan hoşlanmadığımız, bu kurtulmak istediğimiz davranıştır. Örneğin biraz sonra vereceğim örnekte rutin elimize telefonu alıp Instagram'da gezinmeye başlamak. Ve üçüncü adım ödül. Ödülümüzü tanımlayacağız. Bu davranışı neden yapıyoruz? Ne elde etmek için yapıyoruz? Bu davranışı yapmamızın altındaki gerçek arzumuz ne? İşte bu noktada kendinizi sorgulayarak ve dinleyerek ödülü bulabilirsiniz. Örneğin konu teknoloji ise ödül kendini kabul ettirme isteği, onaylanma ihtiyacı, bir gruba ait olma isteği ya da FOMO yani bir şeylerin gerisinde kalma korkusu olabilir. Konu çok fazla oyun oynamaksa engelleri aşma isteği, başarı duygusu ve aslında bilinmeyene merak olabilir. Evet, bu noktada ödülümüzü tanımlıyoruz. Bu hareketi ne için yaptığımızı belirliyoruz. İşte bu üç adım, işaret, rutin ve ödül alışkanlık döngüsünü oluşturur. Ve alışkanlığı değiştirmek için bu döngüde işareti ve ödülü sabit tutarak rutini değiştirebiliriz. Yani yaptığımız davranışı değiştirebiliriz. Tek püf noktası, değiştirdiğimiz rutin bizi yine aynı ödüle götürecek. Evet, kendimden bir örnek vereceğim. Çalışırken bir anda kendimi Instagram'da dolaşırken buluyordum ve artık bu beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ben de önce işareti düşündüm. İşaret evet sıkılmamdı, kendimi yorgun hissetmemdi. İşareti bulmak için 5 yere baktığımda bu davranışı sıklıkla öğleden sonraları yaptığımı fark ettim. Çünkü ben bir gece kuşuyum. Akşamın geç saatlerinde çok daha verimli bölünmeden kendimi vererek çalışabiliyorum. Sabah çalışmaya başladığımda çalışmak için ekstra bir enerji harcamam gerekiyor. Ve dolayısıyla öğleden sonra da kendimi yorgun, bitik hissediyorum. Evet, rutinim neydi? Rutinim telefonu elime alıp Instagram'da dolanmaya başlamak. Ödülüm neydi? Ödülüm de kafamı rahatlatmak, enerjimi tazelemek, dinlenmekti. İşte ödülü sabit bırakarak, yani kafamı dağıtabileceğim, dinlenebileceğim, enerjimi tazeleyebileceğim bir başka rutin getirdim.
Özellikle öğleden sonralarını da fark ettiğim için öğleden sonraki molalarıma daha çok dikkat etmeye başladım. Ve molalarda örneğin sevdiğim diziden bir yarım saat bir bölüm izlemeye ya da kahvemi yapıp balkona çıkıp şöyle bir 15-20 dakika manzarayı izleyerek kafamı boşaltarak kahve içmeye başladım. Evet, alışkanlıklarımız otomatikleşmiş davranışlarımızdır. Bu davranışları o kadar sık yaparız ki zamanla otomatikleşir ve düşünmeden artık kendiliğinden yapmaya başlarız. Beynimiz Nasıl Öğrenir videosunda bu tip davranışların nörolojik yollar oluşturduğundan ve davranışı tekrarladıkça bu yolların belirginleştiğinden, güçlendiğinden bahsetmiştim. Yani değiştirmek istediğimiz alışkanlığın yerine başka bir davranış koyduğumuzda onu da sık sık tekrarlayarak bu yolları belirgin hale getirebilir. Yani onu bir alışkanlığa dönüştürebiliriz. Biraz önceki örnekte paylaştığım üzere kendi örneğimde yani aslında başlangıçta mükemmel uygulama beklemedim. Davranışı tekrarladıkça alışkanlık haline döneceğini biliyordum. Burada bana göre önemli olan dönüşebiliyor, yapabiliyor, başarabiliyor olmamız. Evet, biraz önceki yönteme şimdi farklı bir açıdan farklı bir örnekle bakalım. Diyelim ki her sabah kalktığınızda direkt ilk yaptığınız şey kahve içmek. Ve artık bu sizi rahatsız etmeye başladı çünkü sağlıksız olduğunu düşünmeye başladınız. Bu sağlıksız alışkanlığınızı daha sağlıklı bir alışkanlıkla, örneğin sağlıklı bir kahvaltı yapmakla değiştirmek istiyorsunuz. İlk önce kendinize bir işaret belirleyebilirsiniz. Örneğin kalkar kalkmaz hemen kahvaltılıklarınızı dışarı çıkarmak olabilir bu işaret. Daha sonra kendinize bir ödül belirleyebilirsiniz. Bu ödül kahvaltıdan sonra sevdiğiniz bir mekanda kahve içmek olabilir. Önerim ilk başta ödüllerinizi iddialı tutmak ki sizi davranışı yapmaya daha çok itsin. Ve işte ödülünüzü hayal ederek davranışı yapmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde bu davranış tekrarlandıkça alışkanlığa dönüşecek. Tüm bunların hepsi kararlılık göstermediğinizde ve inanmadığınızda tabii ki faydasız. Böyle zamanlar için bir soru soruyorum. Eğer bunu kendimiz için yapmayacaksak ne yapacağız? Evet, eğer alışkanlıklarla ilgili daha çok bilgi edinmek isterseniz Alışkanlıkların Gücü kitabını öneririm. Kitap yüzlerce insanla yapılan görüşme ve araştırmaya dayanarak yazılmış. Çok güzel, benim çok hoşuma giden bir kitap. Bir sonraki videonun konusunu sürpriz bırakacağım. Aslında bu konulara analitik biri olarak girmeye ilk başta çekindim. Daha sonra bir de analitik birinden dinleyin bakalım dedim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.